Sevgili sektör mensupları, sevgili perdeciler, tarihler 22 Mayıs 2024'ü gösterirken biz Perde Satıcıları Haber Portalı Hometex Ev Tekstili Fuarı'nın ikinci gününden merhabalar diyoruz size. Evet, fuara gelemeyenler, bu fuarı göremeyenler, tüh gelemedik diyenler hiç üzülmeyin. Biz Tek Store ailesiyle birlikte size fuardan kareler ve röportajlar sunuyoruz. Evet, Türkiye'nin en büyük jaluzi perde üreticisi ve toptancısı Tek Store, evet, bize büyük katkıda bulundu. Şunu diyelim kısacası, jaluziyi Türkiye'ye, sadece Türkiye'ye değil dünyaya sevdiren Tek Store'un katkılarıyla fuardan karelere devam ediyoruz. Nerede miyiz? Dream Metal Perde Aksesuarlarının sahibi Sayın Volkan Yiğit yanımızda. Volkan Bey'e soracağız. Hazırlık aşamalarını, fuara neler getirmişler, bunları konuşacağız ama şunu belirtmek istiyorum. Her bir ürün ayrı ayrı özel tasarımdır. Evet, merhabalar, hayırlı olsun.
Teşekkürler, hoş geldiniz öncelikle. Bu sene hak ettiğimiz yere geldik, fuardayız. Yeni müşterilerimize yeni modellerimizi gösteriyoruz, yeni tasarımlarımız. Çok güzel emekler vererek bugünlere kadar geldik. İnşallah bugünlerde de güzel geçecek. Fuarımız da güzel geçerse daha iyi tasarımlarla, daha iyi işlerle yolumuza devam edeceğiz.
Evet, Dream'den biraz bahsedebilir miyiz? İstanbul'un neresinde?
İstanbul Bayrampaşa'da imalatımız var. Kendi imalatımız, %100 her şeyi biz kendimiz imal ediyoruz. Kaç 10 yıldan beri kendi üretimimizdeyiz. Sektörde 96 yılından beri sektörün içindeyiz. Yani ilk baştan son güne kadar tamamen işin içinde olduğumuz için imalatın A'dan Z'ye her noktasını bildiğimiz için çok iyi hizmet vermekteyiz.
Bir de bir özelliğiniz var. Bunları gerçekten çiziyorsunuz, tasarlıyorsunuz. Bir teknik ressam gibi. Daha sonra atölyelerinizde her bir ürüne ayrı ayrı yaşam hakkı veriyorsunuz.
Tabii ki yani gecenin üçünde bile aklımıza model geliyor, çiziyoruz. Ondan sonra bunları kağıda döküyoruz. Kağıda döktükten sonra tasarım aşaması şeyine geçiyor. Tasarım aşamasına geçiyor. Tasarım aşaması farklı bir durum oluyor. O daha zor. Yani gidiyoruz, el oyması yapılıyor. Bunların hepsi tek tek el oymasında çıkartıyoruz, onu anlatıyoruz, ölçülendiriyoruz. Simetri olarak bir ürünü bir araya getirmek çok zor. Bunları getirdik. Bunları üretime sokmak ekstra bir zaman alıyor. Sistemlerini çözüyoruz. Yani her bir ürünün bize katkısı büyük. Yani emeği de büyük. O yüzden büyük bir emek vererek bugünlere kadar geldik.
İlerleyelim mi şöyle Volkan Bey?
Buyurun. Tabii ki, tabii ki.
Evet, bu arada fuarda efendim kameraya arkamızı dönmeyelim şöyle. Fuarda güzel takdim etmiş size belgenizi.
Evet, belgemiz geldi. Dün belgemiz geldi. Teşekkür ediyoruz Hometex'e de bize yerini açtığı için. Yani dediğim gibi hak ettiğimiz yerdeyiz bu sene.
Evet. Şimdi bütün bu aksesuarların tabii kataloğunu da unutmamışsınız.
Kataloğumuzu unutmadık. Bu sene yani 10 yılın ne derler yani altınını yaşıyoruz. Ondan sonra yani çok güzel bir katalog yaptık. 160 sayfa. İçinde her şey mevcut.
Gösterelim mi şöyle?
Tabii ki yani şöyle şöyle yaparak içinde saçakların ip kartelasına kadar takım olarak hepsini gösterdik. 3 sayfalık böyle 160 sayfa olarak içinde müşterimizin perde ihtiyacının hepsini karşılayacak şekilde set olarak hepsi içinde mevcut kataloğumuzun.
Bu katalog şu anda nerelerde, Türkiye'nin hangi bölgelerine dağıtıldı?
Türkiye'nin her yerinde, Balkan ülkeleri, Amerika'ya kadar gönderdik şu anda. Yani tüm dünyanın her yerine ulaşmak üzere. Yani kataloğumuz bu sene çok emek vererek yaptığımız en güzel kataloğumuz oldu.
Sarkıtlar görüyoruz, efendim birçok aksesuar var ama siz ağırlıklı anlatın bu aksesuarları.
Yani şu anda perdeye ihtiyacımız olduğu zaman takım olarak her ürünü takım olarak rensosu, braçolü, başlığı, sarkıtı tek bir modelden perdenin her tarafına takabiliyorlar. İstedikleri renk, istedikleri ölçüde, istedikleri ebatta her şeyi tek kendi elimizden yapabiliyoruz.
Ben bunu şöyle örneklendiriyorum. Duvaksız gelinlik olur mu? Gravatsız takım elbise olur mu diye. Aksesuar da artık günümüzde perdeye hareketlilik katan, perdenin duruşuna renk katan, aslında <clears throat> mimari boyutlara perdeyi taşıyan bir araç haline geldi.
Evet, yani perdenin makyajı diyelim o zaman.
Evet, evet.
Perdenin makyajı. Ya dediğim gibi yani ürünlerimiz tamamen özel, kendi tasarımımızla olmakla birlikte üretimimiz %100 kendimize ait.
Bu da bizi bir adım öne geçiriyor.
Peki fuara katılma kararını nasıl aldınız? Hani şöyle mi dediniz kendi kendinize? Bu kadar pazarımız var, bu kadar ürünümüz var. Hadi biz bir fuara gidelim mi dediniz? Yoksa bizim kalitemizi tüm Türkiye bilmeli mi dediniz?
İkincisi olan, yani bizim kalitemizi, ismimizi bütün Türkiye ile değil, dünyanın bilmesi gerekiyor artık.
Dünya.
Çünkü biz artık ismimizi duyurmakla kalmayıp kalitemizi de ön plana çıkartmak için buraya ihtiyacımız vardı ve buna da ulaşmış olduk. Yani tek eksiğimiz bizim fuardı. Bunu da tamamladık. Şimdi daha üstüne koyarak daha da ilerlemeye devam edeceğiz.
Peki fuarın ikinci günündeyiz ama az buçuk kafanızda bir şeyler oluşmuştur. İzlenimleriniz neler? Koridorlar yine her zamanki gibi kalabalık.
Kalabalık geçiyor, güzel geçiyor. Müşterilerimizin memnuniyeti çok güzel. Hani ürünlerimiz beğeniliyor, kalitemiz beğeniliyor. Dediğim gibi yani sektörde, bizim kendi rustik sektöründe ön adımlarda yerimizi almaya başladık. Zaten ön taraflardaydık ama bir adım daha öne yaklaştık. Öyle diyelim. Yani kalitemizi her geçen gün üstüne koyarak koyarak devam ediyoruz.
Volkan Bey, çok teşekkür ediyorum. Burası fuar olduğu için sizi müşterilerinizden çok alıkoymak istemiyorum. Fuar, hayatınızdaki fuarın ben devamlılığını diliyorum. İnşallah seneye, bir sonraki seneye de burada olur ve bu dünyaya açılan platformdan, kapıdan siz de tüm dünyaya bakarsınız.
Teşekkür ediyorum güzel dilekleriniz için. Sizi de buraya bizimle buluşturmak için Tek Store'a da teşekkür ediyorum. Onlar da sektöründe başarılı bir firma. Onlara da teşekkür ediyorum. Size de çok teşekkür ediyorum vaktinizi ayırdığınız için.
Çok sağ olun. Fuar ola diyorum.
Çok teşekkürler hepimize.
Evet, değerli sektör mensupları, Hollywood Jaluzi olarak da tanıyorsunuz Tek Store'u. Hollywood Jaluzi ürüne adını veren marka. Türkiye'nin en büyük jaluzi perde üreticisi ve toptancısı Tek Store'a biz de teşekkür ediyoruz sizleri bizimle buluşturdukları için.